Ben aşağıya malzeme. Bunlar böyle sapsağlamdı bak burada. Böyle. Bak ya hoca bak. Bak çatlakları gördü oradan bak böyle çatladılar. Bak şunu bak. Bunlar hiç yoktu bak. Oradan bak ya oradan gitmişler. Bak ayrımı görüyor musun? Hiç yoktu böyle bir şey. Bak böyle bak geliyor bak. Ben bunu bak şuralar var ya, şu yarıklar, şu ayrıklar hiç yoktu bak. Daha bir tanesi de daha yere düşmüş. Bak orada şu bak şunlar hep sağlamdı bak patlatmadan dolayı mağaranın bak zarar gören yerler işte. Batı Karadeniz'in en büyük mağarası. Dünyada ilk onda, Türkiye'de ilk dörtte. Gelenler dahi oradaki mağaralardan daha güzel olduğunu söylüyorlar burada. Şimdi bu mağaranın özelliği, bu ilk 1994 yılında keşfedilmiş. Tabii o zamanki şartlarla pek fazla ilgilenilmemiş. Ondan sonra 2015-14 yılında ben göreve geldim.
Bir para çıktı markadan. Biz bu parayı değerlendirdik. İşte biraz yatırım yaptık bunu. Türkiye'de ilk dörtte, Batı Karadeniz bölgesinde en büyük mağarası. Yani bunu Türkiye'nin her yerinden gelenler var. Gelip de bir sefer daha gelmek isteyenler var. Bugün itibariyle Cumhurbaşkanı'nın yeni resmi kararnamesiyle resmi gazetede yayınlandı, koruma altına alındı burası. Şimdi aşağıda çimento fabrikası var. Onun maden ocağı var bunun dibinde. Şimdi halince orada patlatma yapılınca burası zarar görüyor. Zaten burası var ya, Oruka'da mağara. Yani boşluk yani. Orada ufak bir patlatma bunun her tarafına zarar verebilir. Biz böyle bir mağaranın yok olmasını istemiyoruz. Yani turizm açısından. Yani böyle bir mağaranın yok olup gitmesi yani ülkemiz için büyük, büyük bir kayıp. Fabrika durmaz. Fabrikanın malzeme alacak yeri çok. Yani bu Yığılca'da 19 tane ocak var, maden ocak tescillenmiş. Hepsi de yakın birbirine. Ya illa buradan almak zorunda değil. Birinci derece koruma alanına alındı. Biz de bundan memnun olduk. Yani Sayın Cumhurbaşkanıma burada ne kadar teşekkür etsem az. Hani görmese bile duydu, gördü, bildi ve önlemini aldı. Allah razı olsun yani.